Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir transfer gelişmesiyle karşınızdayım. Fenerbahçe'nin girişim yaptığı bir oyuncu var arkadaşlar. Bunlarla ilgili konuşacağız. Fenerbahçe'de biliyorsunuz forvet hattında şu anda bir düzensizlik var. Oluşturulamayan bir forvet hattı var. Kurtarıcı olan Valencia var. Valencia şu anda Fenerbahçe'nin forvet yükünü omuzladı gidiyor tabiri caizse. Diğer oyunculardan Fenerbahçe şu ana kadar istenilen verimi alamadı. Batshuayi olsun, King olsun, João Pedro olsun, Serdar Dursun olsun. Normalde çok fazla 4-5 tane forvet hattı var Fenerbahçe'nin. Ancak şu ana kadar oynayan, oynamasıyla birlikte verim veren tek bir oyuncu var: Valencia. Valencia'nın dışındaki oyunculardan şu anda Fenerbahçe bir verim alamadı. Valencia'nın sakatlandığı durumda, kart gördüğü durumda Valencia'nın yerine geçebilecek bir alternatif yok değerli arkadaşlar. Fenerbahçeli taraftarlar aslında bundan şikayetçi. Böyle bir durum istemiyorlar. Forvet hattına iyi bir oyuncunun gelmesini istiyorlar. Batshuayi ilk geldiğinde arkadaşlar tabii ki attığı gollerle yüzleri güldürmüştü. Ancak son maçlarda Batshuayi'nin de formsuz olduğunu, özellikle bir penaltı pozisyonunda Jesus'un penaltıyı Valencia'nın kullanmasını istemesinden sonra girdiği mod, o trip şu anda Batshuayi'nin performansını her geçen gün aşağı indiriyor diyebiliriz. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin şu anda ilk gündem maddesi forvet. Aslında Fenerbahçe hem forvette hem kanatlarda oynayabilen bir oyuncu istiyor. Çünkü forvette çektiği sıkıntıyı bazı zamanlar kanatlarda da çekiyor arkadaşlar. Fenerbahçe 3-5-2 oynadığı zamanlarda kanatlarda Osayi Samuel ve Ferdi Kadıoğlu oynayabiliyor. Ancak 3-5-2'nin dışına çıktığı zaman kanat oyuncularında eksiklik hissediliyor. Kimi zaman İrfan Can kanat oynamak zorunda kalıyor. Kimi zaman Mert Hakan oynamak zorunda kalıyor. Yani asıl mevkisi kanat olmayan oyuncular oynamak zorunda kalıyor. Fenerbahçe hem forvette değerlendirebileceği hem kanatta değerlendirebileceği oyuncuları daraltmış durumda arkadaşlar. Birkaç tane alternatife inmiş durumda. Ben bugün bir tanesini inceleyeceğim arkadaşlar. Üçünün resmini koyup da izlenme sayısı kasmak yerine doğru bilgiyi aldığım oyunculardan bir tanesi olan Aubameyang'ı inceleyeceğim. Chelsea'de oynayan Gabonlu 33 yaşında, Haziran'da 34 yaşına girecek olan Aubameyang için Fenerbahçe'nin girişimi var arkadaşlar. Bunu hem İngiliz basınında hem İspanyol basınında çok fazla araştırıp teyit ettiğim bir bilgi. Fenerbahçe şu anda Gabonlu Yıldız'ı istiyor. Gabonlu Yıldız şu anda Chelsea'ye geldi. Barcelona onu bedelsiz almıştı ve Chelsea'ye 12 milyon euro değerinde satmıştı. Aslında Barcelona'da fena bir sezon geçirmedi arkadaşlar. Barcelona'da 17 maçta 11 gol 1 asistlik performans sergiledi. Aslında fena bir istatistik değil. Ancak o eski tutunmasını Dortmund dönemindeki, Arsenal'e ilk geldiği dönemlerdeki tutunmayı yaptı mı derseniz tabii ki de yapamadı. Bundan dolayı Barcelona o ışığı alamadığı için gelen ilk teklife Chelsea'ye gönderdi. Chelsea çok büyük umutlarla transfer etti. Çünkü şu an Chelsea'de forvet yok değerli arkadaşlar. Fenerbahçe 5 Mart'a kadar hem forvet bölgesinde hem de kanatlarda forma giyebilen bir oyuncu istiyor arkadaşlar. Bu kesin, 5 Mart'a kadar bu konuda bastıracak ve yabancı bir oyuncu olacak bu.
Bundan dolayı ilk etapta Aubameyang'a teklif götürüldü, Chelsea'ye götürüldü. Chelsea normalde Aubameyang'dan kurtulmak istiyor çünkü istenilen verimi alamadı. Ancak Chelsea'nin şu anda elinde forvetinin olmaması biraz Fenerbahçe'nin elini kolunu bağlıyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Çünkü en kötü ihtimalle Aubameyang'ı sahaya sürebileceği için Lukaku'dan sonra, Timo Werner'den sonra iyi bir forveti olmadı Chelsea'nin. Bundan dolayı şu anda Aubameyang'ı da verip forvetsiz kalma sıkıntısına girmek istemiyor. Fenerbahçe ise şu anda 2024 yılında bitecek olan sözleşmesi için 1,5 yıllık kiralama formülü düşünüyor arkadaşlar. 1,5 yıllık kiralayacak. Fenerbahçe herhangi bir bonservis ücreti ödemeyecek. Maaş yükünü ödeyecek sadece. Chelsea de bu şekilde Aubameyang'ın maaş yükünden kurtulmuş olacak. Aslında iki takım için de cazip. Şu an Fenerbahçe'nin işini bozan tek şey Chelsea'nin forvetinin olmaması ve Avrupa'da da transfer sezonu kapandığı için şu anda elinde tutmak istiyor Chelsea.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Fenerbahçe yönetimi bastırıyor, ikna etmeye çalışıyor. Chelsea sezon sonu için evet dedi Fenerbahçe'ye. Bonservissiz bir şekilde göndermeye tamam dedi. Ancak şu anda hali hazırda veremeyeceğini söyledi. Yani bana göre arkadaşlar şu anda Aubameyang transferi çıkmaz da. Chelsea'nin bırakma ihtimali çok çok az. Fenerbahçe'nin ya Chelsea'ye bir kiralama ücreti teklif edip cazip hale getirmesi gerekiyor ya da bu transferden çekilmesi gerekiyor. Ben bu transferin biraz çıkmazda olduğunu düşünüyorum. Diğer iki alternatif arkadaşlar, onlar da Premier Lig'de. Onların ismini şu an vermek istemiyorum. Onlar eğer bu transfer olmazsa, rafa kalkarsa gündeme gelecek. Gündeme geldiği zaman isimleri tek tek açıklarım değerli arkadaşlar. Şu anda gündemde yoğun mesai harcanan isim Aubameyang. Peki hemen hızlı bir şekilde Aubameyang gelirse Fenerbahçe'de iş yapar mı? Bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben Aubameyang'la Batshuayi arasında bir fark göremiyorum. Çünkü Aubameyang'ın özellikle son maçlarını izlediyseniz, Chelsea'deki maçlarını izlediyseniz ileride çok pasif kalıyor. İlerideki o eski üretkenliği yok, eski çabukluğu yok, eski çalışkanlığı yok diyebilirim. Bundan dolayı Fenerbahçe'de Batshuayi'nin yerine koyabileceğimiz aynı emsalde bir oyuncu. Fenerbahçe taraftarı daha flash bir isim bekliyor. Çünkü karşısındaki rakiplerin bir tanesinde Icardi var, bir tanesinde Aboubakar var. Diğer rakibinde alamadığı Maxi Gomez var. Bundan dolayı Aubameyang ismi şu an için bana sorarsanız çok yetersiz. Kalitesi tabii ki tartışılmaz. Ancak bir Falcao vakası olacağı çok belli. Bir Van Persie vakası olacağı çok belli. Bundan dolayı maliyetten başka bir şey değil bu transfer. Bana sorarsanız değerli arkadaşlar, sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum. Gelmemesi daha hayırlı gibi duruyor. Umarım biraz daha genç ve Avrupa'da bir şeyler kanıtlamış, yapmış bir oyuncuya yönelirler. Bakalım şu anda piyasa değeri 12 milyon euro olan Aubameyang Fenerbahçe'ye gelecek mi? Fenerbahçeli taraftarlar ne düşünüyor çok merak ediyorum. Alta yorum olarak yazarsanız çok çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.